Toplum olarak sonuçlarla uğraşmak yerine bir an önce sebep odaklı bir düşünce refleksi geliştirmek zorunda olduğumuzun altını çizerek başlamak istiyorum bugün habere benzeyen şeylere. Mehmed Emin Avanaş ben. Sebepleri ortadan kaldırmadan sonuçlar üzerinde sadece kafa yorabilir ve ortaya çıkan vakaların vehametiyle hüzünlenmekten ileri gidemeyiz. Bir toplumun kendine has refleksleri ve hareket stilleri olur. Şimdi buradaki öz duruşun bozulması için bir takım kitle iletişim araçları üzerinden o topluma zehirli davranış stilleri enjekte edilir. Bunun en kolay yolu da dizi senaryoları, şarkı sözleri ve ünlülerin yaşamlarındaki kimi aykırılıkların magazin programları ve haberler üzerinden o topluma sunulmasıyla sağlanır. Bir aslanın miyav demesindeki masumiyet, havlayan ve miyavlayan şarkıların basitliğiyle işitsel sistemdeki karelerin yerini alır. Çizgi filmlerden dizilere, şarkı sözlerinden sinema filmlerine kadar yıllarca flört kavramı zorunlu ve gerekli bir başlık altında servis edilirken, evlilik sürecine kadar her haltın meşru olduğu, kusur veya kabahatinse kanunlarla evlilik sürecine aktarıldığı saçma bir düzenek içinde sağlıklı bir toplumun hayalini kurarak yaşam riyakarlığında servis edilen birçok içerik ve bunlarla yoğrulan nesiller. Örneğin zina kavramı evlenmeden önce meşru ancak evlendikten sonra suç olarak kanundaki yerini alırken bir aile büyüğü gençlikte böyle şeyler olur refleksiyle her yerde karşınıza çıkabilir. Yani Şafak'cığım, evlenene kadar her şeyi yapabilirsin. Yani her haltı yiyebilirsin ama evlendikten sonra akıllanmak ve durulmak zorundasın. Çünkü senin hayata ve insanlara karşı sorumluluğun evlendikten sonra var. Peki öncesinde ne olacak abi?
Yok, o zaman gençlik hatası hocam.
Yani o kadar ziyan edilen zamanlar, ziyan edilen insanlar, ziyan edilen ilişkiler, onları nereye bağlayacağız? Yani onları bir yere bağlayamıyoruz maalesef. Şimdi değerli izleyenler, isimlerini anacağımız çocuklarımızın ailelerinden affımızı dileyerek benzer vakaların tekrarı üzerine birkaç durum tespiti yapacağız. Şimdi Münevver Karabulut 2009 yılında, Özgecan Arslan 2015 yılında, Rojin Kabaiş 2024 yılında katledildi. Şimdi İnsan nisyanla malul ya, çok çabuk unutuyor Şafak. Yani her şey o kadar kolay unutuluyor ki şey gibi, bir bilgisayar oyunu gibi yaşıyoruz hayatı. Level atlamakla ilgili. Yani filmleri öyle bir bizi bağlıyorlar ki filmlerde bizim derecemizi yükseltiyorlar. İzleme derecemizi, duygu durumumuzu falan bozuyorlar. Bu olaylar da Sanki bir filmin karesiymiş gibi sunuluyor bize.
Hı hı.
Öyle olunca o anın aleviyle kanıksayıp akabinde üstünden geçiyoruz. Bak yani düşünsene.
Bu kadar gündemde olmasının sebebi, yani tamam evet üzerinden geçiyoruz, belki unutuyoruz ama şu üç olayda da bir vardı, yani bir gündem vardı. İnsanlar peşinden koştu, toplumu hareketlendirecek bir şeyler oldu.
Ya Şafak düşünsene 2009 yılı Münevver Karabulut, rahmetle yad ediyorum, ailesine sabırlar diliyorum. Yani düşünsene bu insanların aileleri olmasaydı, yani Nizamettin Kabaiş olmasaydı Rojin'in cinayeti bu kadar gündeme gelmeyecekti. Özgecan'ın annesinin bir cümlesi var. Yani kızcağız yakılmıştı ve annesi keşke kızımı kurşunla öldürselerdi cümlesi benim hala hafızamda. Öteki yandan mesela Münevver kızımız niye katledildi? Hangi sebeple katledildi? Yani insanın düşünürken tüyleri diken diken oluyor. Ve bizim biraz hafızamızı diri tutmamız, çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Hem kızlarımızı hem erkek çocuklarımızı hepsini korumamız gerekiyor.
Peki nasıl koruyacağız hocam? Sonuca odaklanarak. Yani sebeplerle.
Ya sonuca odaklanarak bunu yapamayız Şafak. Yani sonuç bize bir şey kazandırmaz.
Hı hı.
Yani şöyle düşün, bunu en popüler tabiriyle hani iki erkek bir program yapıyoruz şu an, karşılıklı futbol mantığıyla ele alalım. Şimdi maç bittikten sonra herkes konuşur. Önemli olan maç oynanırken içinde okumak, teknik direktörlerin ona oyuna göre tedbir almasıyla oyun güzelleşebilir, tedbir alabilirsin. Doğru mudur?
Hı hı. Tabii.
Şimdi hayat devam ediyor. Bu hayat içerisinde inisiyatif alacak insanlar belli. Aileler, işte okullar, efendim toplumla ilgili sosyal bilimlerle ilgili bir şeyler yapan insanlar. Bunlar bir takım neticelere varacaklar. Bir olay bittikten sonra bunu konuşmak zaten çok kolay. Rahmetli babaannem derdi ki evladım bak bir ağaç düştü mü baltalı da seyirtir, baltasız da seyirtir.
Hı hı.
Bu kadar. Çünkü her ağzı olan konuşur biliyorsun. El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Herkes konuşur. Şimdi doğal olarak bizim sonuçlardan ziyade sebeplere endeksli bir yol izlememiz lazım.
Yani cezalar var ya mesela, bu cezalar işte caydırıcı değil falan diyorlar ya.
Abi ben cezalara çok inanmıyorum ya.
Ama tek başına.
Ben şöyle, yani bir caydırıcılık var. Bunu geçen trafikte de sen araya böyle bir şey sokmuştun ama şimdi bir takım şeylerin yaşanması, ya aramızda biriyle bir ilişkin var abi. İlişkinle ilgili sınırı koyamadığın müddetçe zaten hani şeyde diyor ki yani mesela Adem Peygamber kıssasında şöyle bir durum var. Elmayı meyveyi yeme demiyor. Elma da zaten yanlış bir kavram. Onun da altını çizeyim. Orada elma yok zaten. Yenilen meyve de elma değil. Burada da böyle subliminal bir mesaj var.
Hı.
Şimdi düşünsene elmayı yiyorsa niye incirle örtünüyor?
Hı.
Böyle saçma bir durum var ya. Tabii burada da bir gönderme var. Yani oradaki yasaklı meyve. Orada yaratıcı peygambere şunu demiyor. Yani meyveden yeme demiyor. Ağaca yaklaşma diyor.
Şimdi sen ağaca yaklaşırsan meyveyi zaten yeme potansiyelin var. Senin böyle bir problemin var insan olarak. O zaman birinci hikaye, ağaca yaklaşmayacaksın. Ağaca karşı bir mesafen olacak. Ama seni toplum olarak öyle bir bozdular ki bununla ilgili modernizasyon, ilericilik, gelişmişlik falan filan gibi bir takım kavramlarla öyle bir bozdular ki yaşam konforu, özgürlük ve bunlarla senin toplumun bozuldu. Uzun vadede hani birilerine dokunmadığı için ya da bunu ustalık haline getirip bunu yaşam biçimi haline getirmiş birileri için bu çok bir sorun teşkil etmeyebilir. Ama bunu yaşam koşulu, yaşam stili haline getirmemiş aileler var. Ve bunu bir şekilde bu bizim çocuklarımız bu sosyal hayatın içerisinde hayatlarına devam ediyorlar. Bunun devamında işte bu bozuk yapıyla çocuklarını sokağa salan insanlar da mevcut. Ve senin çocuğunun onlarla karşılaşma ihtimali söz konusu. Yani sebepleri oluştururken o zaman yetiştirdiğin insanların beyninde buna göre bir dizayn, buna göre bir şey teşkil etmen gerekiyor ki oradan uzaklaşabilsin. O yüzden biz hep rezonans kanunundan bahsediyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, anladım.
Anladım, bu kadar diyorsun. <laughs> Neyse, burada yani bu şurada gülmekten icap duyuyorum. Çünkü şöyle, şimdi biz bu olayların değerli izleyenler hepsinin son olmasını umarak toplumsal travmalarımızı medyanın her alanında paylaştık. Fakat bu olaylar maalesef son olmadı. Bu olayların gündeme gelmesi işte bir babanın, bir annenin ve neticede bir babanın feryatları doğrultusunda bir sesi duyuldu bu olayların. Yani genel olarak aslında kenarda kalmış ve devam ediyorlardı. Şimdi aslında vakaların hala belirsizliğini koruduğu ve endişemizi diri tuttuğunun altını çizmekte yarar görüyoruz. Şimdi vakaların sonuç kısmı ile ilgilenirken sebepleri hakkında konuşmaktan maalesef kaçınıyoruz. Çünkü böyle bir refleksimiz var bizim. Yani mesela işte bir problem var. Problemin, yani törede en çok bunu görürsünüz. Yani zarar verenden çok zarar gören ortadan kaldırılır. Böyle Doğu ve Güneydoğu'da buna benzer bir takım olaylarla karşılaşırsınız. Zarara uğrayan kadındır ama işte hayatına kastedilen yine maalesef kadın olur. Şimdi değerli izleyenler, toplumsal yozlaşma, bozulan aile yapısı, öğretim sistemindeki çarpıklıklar haliyle eğitimini olgunlaştıramamış, yetiştirilmemiş ve hatta büyümemiş insanların hayatlarımızda yer alıp hayatlarımızı mahvetmelerine imkan sağlıyor. Şimdi birini tanıma isteği bu isteğin sömürülmesine ve hatta fiilen bir hayatın sona erdirilmesine yol açabiliyor. Bir insan başka bir insana zulmetme hakkını buluyor kendinde. Şimdi Şafak, burada Zulmetme meselesi fiziki olarak anlaşılıyor birçok noktada. Yani iş bir fiziki şiddete, dokunsal duruma geldiği zaman bu. Oysa yani psikolojik olarak da bu süreç çok dehşet bir şekilde yaşanıyor.
Hı.
Şimdi bunun biraz şeyini, matematiğini yapmaya çalışacağız. Bu noktada şunu ben özellikle bekliyorum. Mesela rahmetle yad ediyorum. Rojin Kabaiş cinayeti bütün sonuçlarıyla aydınlığa kavuşturulup sosyolojik ve psikolojik bozukluklar toplumun kültürel seviyesi bağlamında değerlendirilip ders olarak yüksek öğrenim programlarında verilmeli ki iletişim ve ilişki kavramlarının yaşama şekli taze beyinler tarafından kavranılıp günlük yaşamda karşılığını bulabilsin. Şimdi ne dedik Şafak biz? İlişki ve iletişim kavramları. Çünkü biz yıllarca gerek çizgi filmlerle gerek dizilerle insanlara bir ilişki şekli pompalandı. Mesela bakıyorsun 8-9 yaşında bir velet, kız erkek fark etmiyor. Onlara verilen şu fikir: bir erkek ya da kız arkadaşın olmak zorunda.
Hı.
Dizilerle de bunu veriyorsunuz. Yani insan sanki biriyle birlikte olmak fikri, olmalı fikri bunun üzerinden veriliyor. İnsanları star yapıyoruz. Şarkıcıları, şunları bunları. Yani işte verdik ya, birkaç örnek verdik. Kız hepsi senin mi vari tipler var. Ve bunlar bu işten yıllarca paralar kazandılar biliyorsun Şafak.
Evet.
Son gene eleştirilen şarkı sözleri var ve altını çiziyorum bir kez daha. Benim radyo disjokeyliğini bırakma sebebim tamamen şarkı sözlerinin saçmalığı ve toplumun dizaynı noktasında bir sakınca noktası olarak görmem o şarkıları. Onun dışında haber ve ajans haberciliğine bakış açımızı da özellikle söylüyoruz. Nedir? Ajans haberciliğine emzik haberciliği diyoruz. Genel olarak baktığınız zaman haberlerde benzer içerikler redakte edilerek ve dönüştürülerek editoryal bir süreçten geçirilmeden onlar veriliyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir yapı içerisinde sevgili izleyici, senin her şekilde dikkatli olman gerekiyor. Çünkü senin modernize kelimesinin şekil değiştirmek, ileri görüşlülüğün ise başka bir şey olduğunu senin kavrayabilmen gerekiyor. Toplum yapısını bozan içeriklerin bir kurmaca olduğunu, flört etmenin, içki içmenin insanın sosyalleşmesinin bir gereği olmadığı gibi detayları ayırt edebilmen gerekiyor. Bir çizgi filmde gördüğün bir problemi, cümle olur, kelime olur, o cümleyi yetişkinin mi duymasının gerektiğini, çocuğun mu duyması gerektiğini senin ayırt edebilmen gerekiyor.
Eğer sen bunları ayırt edemezsen senin çocuğunun zihnine doldurulacak sözcüklerle o çocuğunun hayatı dizayn olunca bundan da şikayet etmemen gerekiyor. Şimdi Şafak, genel durum ne biliyor musun? Bu dönemin çocuklarıyla bir önceki dönemin arasında dağlar olduğu söyleniyor. Kuşaklar arası farktan bahsediliyor. Ben bunu çok böyle yadırgadığım bir sınıflandırma bu. Mesela ben hani bir takım yok Y, X, Y, Z kuşakları gibi bunun yaşsal olarak sınıflandırılmasına karşı değilim ama düşünüş olarak sınıflandırılmasında sakıncalar buluyorum. Çünkü bana göre mağara dönemindeki insanla günümüz insanı arasında şekilsel, kelimesel, kullanılan objeler dışında çok fazla bir fark yok.
Evet.
Mesela bir içerik hazırlamak istiyorum. Bununla ilgili elimde bir takım görseller var. Onu yaparız birlikte. Yani mesela mağara döneminde insanlar hani Kapadokya'ya gidiyorsun, ne yapmışlar? Oyabilecekleri yerleri oymuşlar ve yerleşmişler. Bugün gidiyorsunuz mesela işte çok tatil beldelerine, diyelim gittiniz işte Bodrum'a. Bodrum'da dağların yamaçlarına yapıştırılmış evler görüyorsunuz. Şimdi sana soruyorum Şafak, ikisi arasında ne fark var? Yani mesela
Yani ikisi de dağı oyup, kayaları oyup yapılan evler.
ve insanlar orada yaşıyorlar.
Ve insanlar yaşıyorlar.
Ya ve çok bir tatil yapıyorlar. Çok mesela Yalıkavak gibi yerlerde bence böyle insan ilişkilerinin çok dipte olduğu yerler ve çok para harcıyorlar oralara giderken. Dünya para harcıyorlar. Bu da düşünebilme kabiliyetlerinin aslında çok fazla olmadığının altını çiziyor. Hep söylerim bilirsin, insan şu an cehaletinin zirvesinde yaşıyor. Hep derim ya.
Evet.
Yani şu an insan cehaletinin zirvesinde yaşıyor. Beceriksizliğinin aslında zirvesinde yaşıyor. Hayatta kalabilme kabiliyeti sıfırlanmış, kendi kendine yetebilme kabiliyeti sıfırlanmış. Onu modern dünya öyle bir de deliklere sıkıyor ki 1+1'lere, stüdyo tipi dairelere. Yani mesela Türkiye'deki geniş aile sistemini bitirmek için, geniş aileyi bitirmek adına muazzam bir şey yapılıyor. Stüdyo dairelerde yaşayan insanlar, 1+1'lerde yaşayan insanlar. Çünkü oda sayısı artarsa aileden bir takım büyükler gelebilir ve nakil meselesi, transfer meselesi, denetim meselesi ortadan kalkar. Çünkü özgürce yaşıyoruz. Hepimizin bir yaşam konforu vesairesi vesairesi var. Şimdi değerli izleyenler, birini tanımak gayet doğal bir istek. Ancak bu istek, bu tanıma sürecinde insanların duracağı yeri de bilmesi, bu da doğal bir süreç olması gerekiyor. Şimdi diyalektik önemli bir konu ve hayatta boşluk yok. Doğru mudur Şafak'cığım?
Evet.
O zaman hayatımızdan çıkacak her zararlı şey hayatımıza girecek faydalı bir şey olacağı da anlamına geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sürçülisan ettiysek affolak. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve tavsiye etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.